Çok üzüldün mü kız?
Üzüldüm. Arkadaşlarım gelemedi. Ben de gitmedim o zaman.
Ekti mi? Ekti, ekildin mi?
Ektiler beni. Ekildim olsun.
Ay!
Canları sağ olsun.
Anne ne sevenin var.
Orada sordular mı?
Ah bir masa Eskişehir'den.
Bir masa Bursa'da.
Sana tatlılar geldi. Getireceğim. Elim doluydu. Biz anne şelale için geldik diyor. Bu sana değil, açık açık.
Aa!
Ha, şelaleyi gördünüz dedim.
Ay, tüh tüh.
Ha, çok öpücük yolla onlara.
Keşke, öpüyorum onları, çok seviyorum.
Ondan sonra ay şahane geçti. Kalabalık, insanlar çok güzel eğlendi. Harikaydı ha. Bir dahakine bir dahakine gelirsin.
Ha bir daha konserine.
Ha, anne bugün soğuk bayağı.
Bayağı.
Anne çetiklerim.
Çok güzel.
Ya iki renk.
Bana niye almadı?
Pazar baksana şıklığına.
Güle güle giy. Çok şık.
Ayşen, a kızım ne oldu?
Konuşuyor.
Ne oldu aşkım?
Konuşuyor anne. Aşkım.
Ya abar ama ben daha uyuyamadım.
Nasıl?
İki saat, üç saat uyudum, uyandım.
Aa,
Evet, maalesef öyle bir...
geç geldin bayağı. İki kere Aydın o, anlat o.
Evet.